Aziz Türk milletimizi saygıyla selamlıyoruz. Akbelen'deki orman katliamını, ağaç katliamını, tabiat katliamını kesinlikle kınıyoruz, lanetliyoruz. Bir daha olmaması için Akbelen halkıyla, aziz Türk milletimizin halkıyla yan yanayız. Vatanseverler Partisi olarak yaşam hakkını hiç kimse elimizden alamaz. Hiçbir şirketin ticari kaygıları yaşam kaygılarımıza asla üstünde olamaz. Vatanseverler Partisi olarak kolluk güçlerini arkasına alan bu ticari şirketlerin, bunların aziz Türk milletimize zulmetmesine, yaşam alanı kısıtlamasına veyahut da özlük haklarını veyahut da arazilerini ellerinden almasına asla izin vermeyeceğiz. Vatanseverler Partisi olarak aziz Türk milletimizin daima yanında olacağız. Saygılarımızla.